Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay bir bileklik yapımı göstereceğim. Şöyle şu şekilde yaptım hemen. Yani hemen bir dakika içinde yapıp e, bilekliğinizi takabilirsiniz. Şöyle şunu ayarlama şeyi olarak yaptım ben. Bunun yerine bunu takmasanız düğümle edebilirsiniz. E, ya da şuraya da bir boncuk takabilirsiniz. Şöyle evde olan iplerimi bir tane kırmızı bir tane yeşil ip buldum. Şimdi şöyle bir tane de beyaz ipim var. Kırmızı beyaz da yapacağım ben. Böyle istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Şöyle şu kadar, şimdi ölçü metrem yok, ölçü veremiyorum size. Şöyle kırk santim kadar, bileklikten biraz daha uzun olacak kadar tutup şöyle kestim. İki ucunu bir bağladım. Yanınızda birisi varsa yardım alabilirsiniz. Yoksa da bunu bir yere sabitleyebilirsiniz. Şöyle. Şuradan tutar mısınız? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şu ipleri sadece yer değiştireceğiz. Şöyle bakın. Şöyle yeşil ipimle kırmızı ipimi yer değiştirerek bu ipimi şöyle bükülecek. Şöyle biraz çok yaparsanız daha iyi olur. Kıvrımlı güzel olur. Ya aslında birkaç çeşit yapma şekilleri var. Onları da gösteririm. Onları da şu kırmızı beyaz da göstereyim. O da kolay. Şöyle şimdi olmuş gibi gözüküyor ama biraz daha yapmam gerekiyor. Bıraktığın zaman açılıyor biraz. Böyle bu kadar. Çok güzel bir bileklik oluyor. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Ee, şöyle kolye, ay bilekliğe takılacak aparatlarınız varsa böyle yıldız şey gibi, yani bir uç şöyle ortasına takabilirsiniz ama şu anda benim yanımda hiçbir şey yoktu. Sadece boncuklarla böyle yeterli sanırım. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Şöyle tamam, yeterli olduğu zaman şu şekilde bağlıyoruz burayı da düğüm düğüm atıp şöyle çok güzel oldu.
Şimdi bunu, bu boncuğu geçirmek için şöyle eğer bir boncuk takmak isterseniz ortasına takın. Ama şimdi ben bunu sade yapacağım. Hiç bir şey takmaya gerek yok. Şöyle bir tane çok deliği geniş olmayan bir boncuk tercih ederseniz daha iyi olur. Şu şekilde şu ipi bunun içinden geçirdim. Şöyle bakın. Bu birazcık daha bükmemiz gerekebilirmiş. Şey biraz açıldı sanki. Şöyle. Bunu, bununla ayarlayacağız bilekliğimizi. Bu şekilde. Böyle oldu. Yapım kolay. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Şunu şöyle kenara alayım şu bilekliğimi. Bir de kırmızı beyazdan daha değişik yapma şeklini göstereceğim. O da kolay. Ben şurada kesmiştim ipimi. Bunları yapacağım daha arkadaşlara hediye etmek için. Şöyle yine ipin ucunu bağladım. İki ipimi. Şimdi e, karşıdan biri tutacak. İkimiz, birimiz o taraf, birimiz sağa, birimiz sola. Bunu böyle ipi kıvratacağız. Şöyle biraz ipi kıvratıyoruz. Diğer ucundan bu taraftan sola, diğer ucundan da sağ tarafa doğru, diğer tarafa işte kıvratıyoruz. Şöyle. Şimdi bayağı kıvrattık herhalde olur. Şöyle. Şu ipi tam ortasından, şu düğümünden tam ortasından tutup bu ucu da tutacağım. Şöyle bırakacağım. Bu kadar. Yapmamız gereken bu. Bakın böyle. Bunun böyle hazır yapılmış ipleri de satılıyor. Öyle de alabilirsiniz ama almasanız da hemen elinizde ne ip varsa renklerini kırmızı beyaz, kırmızı yeşil ya da istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Böyle. Buraya da bir düğüm. Yine bir tane boncuk geçireceğim. Şöyle deliği çok büyük olmasın ki düğümleri tutabilsin. Şuraya getirdiğim zaman bakın bu çok güzel oldu. Bence bu bu şekilde yapmak daha iyi. Öbüründe bayağı yaptım ama biraz açılma yaptı. Ya onda biraz daha fazla yaparsınız. Böyle. Çok güzel oldular.
Böyle bilekliklerim. Videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.